Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda pazartesiden cumaya her gün İncil'den Vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Biz hala Yusuf'un ızdıraplarında ve görkemlerindeki yolculuğunu inceliyoruz. Tüm kutsal kitabın ana konusu olan Mesih'in çektiği acılar ve görkemiyle ilgili ve tanıklığı hakkında peygamberlik ruhunun izlerini buluyoruz. kırk beşinci bölüme ulaştık. Kutsal kitabınızı açmanızı ve çalışmada bize katılmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa info et kutsal yazılar nokta com adresinden bize e-posta gönderin veya aralar sırasında görünecek telefondan bizi arayın. Bölümün başında Rabbin hizmetkarı burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca konuklarımıza da hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, kırk beşinci bölüm Yusuf'un hayatında neyi temsil ediyor?
Zirveyi temsil eder. En şaşırtıcı zirvelerinden biri. Yusuf burada kardeşlerinin tövbe ettiğinden emin olduktan sonra kendini onlara tanıttı. Bu bir sürprizdi ama iyi bir şeydi. Şaşırtıcı, beklenmedik bir haberdi. Özellikle bu bölümün sonunda bu haberleri nasıl aldığını daha sonra göreceğimiz yaşlı baba için.
Tamam, birkaç ayet okuyayım ve sonra size bir soru sorayım. kırk beşinci bölümün başında şöyle diyor. Yusuf adamlarının önünde kendini tutamayıp herkesi çıkarın buradan diye bağırdı. Kendini kardeşlerine tanıttığında yanında kimse olmasını istiyordu. O kadar yüksek sesle ağladı ki Mısırlılar ağlayışını işitti.
Bu haber Firavun'un ev halkına da ulaştı. Yusuf kardeşlerine ben Yusuf'um dedi. Babam yaşıyor mu? Kardeşleri donup kaldı. Yanıt veremediler. Böyle şok edici ve kritik anlar Yusuf kardeş. Lütfen bunun üzerine bize yorum yapabilir misiniz? Sizi dinliyoruz. Buyurun.
Burada şunu fark ediyoruz ki, kıtlığın başlangıcında, ilk geldiklerinden beri Yusuf adından ilk kez bahsediliyor. Ve tekrar geldiler ve üç kez önünde diz çöktüler. Ne onlar ne de Yusuf isminden bahsetti. Burada onlara, ben Yusuf'um, babam hala yaşıyor mu dedi. Kardeşi Benyamin'in iyi olduğunu öğrendiğinden şimdi e, babası hakkında endişeli. Fakat burada kutsal kitap onların Yusuf'un huzurunda dehşete düştüklerini söylüyor.
Doğru.
Burada vicdanı iyi olmayan adamın her şeye dehşete kapıldığını görüyoruz. Paralarını onlara iade ettiğinde onlar da dehşete düştü. Neden? Onlara satın almaya geldikleri şeyi ve paralarını geri vermesine rağmen. Bir şey almaya gitmişsem ve adam benden para almayı reddetmişse ve ona yaptığım bir iyilikten dolayı imkanı yok para almam demişse, bu beni mutlu edecek bir şey ama korktular çünkü paraları geri döndü. Sonra Yusuf onları evine getirdi. Korktular çünkü eve getirildiler. Bu bize Yakup'a babasının evinden ayrıldığını, bir yere geldiğini ve güzel bir rüya gördüğünü hatırlatır. Ve Rab ona sözler verir. O uyandı ve burası ne kadar korkunç dedi. Seni o yerden korkutan ne rahat bir yer. Ama vicdan rahat değil ve bu bize rahat bir vicdanın gerçek bir inanlıya Tanrı'nın verdiği en büyük armağandır.
Tamam. Önceki bölümlerde Yusuf'un ızdıraplarında ve görkemlerindeki hikayesini, ızdıraplarında ve görkemlerinde Mesih hakkında konuştuğunu öğrendik. Ve Yusuf'un erkek kardeşlerinin Mısır topraklarına iki kez gelmesini geçen haftanın iki bölümünü anlatıyor. Kilisenin alınmasından sonra doğum sancılarının başlaması ve büyük sıkıntı.
Doğru.
Şimdi Mesih'in halkının gelecekte onu tanımaya geldiği zaman ortaya çıkma aşamasındayız.
Evet, evet.
Peygamberlikle Mesih'in insanlarının onu tanımaya geldiği zamanki görünümünden bahsediyoruz.
Tamam.
Bunun kardeşleri Mısır'dayken Yusuf isminin bir önceki bölümde bahsedilmemesiyle bir ilgisi var mı?
Evet, kesinlikle. Tövbe etmedikçe Yusuf'u tanımayacaklar. Aynı şekilde işledikleri korkunç suçtan dolayı ağlamadıkça ve haykırmadıkça Mesih'i görmeyecek ve onu tanımayacaklar. Yusuf'un kanı bu kadar değerli olsaydı, İsa'nın kanı daha az değerli olur muydu?
Tamam.
Ondan sonra dehşete düştükleri için onlara ayet dörtte ve Yusuf kardeşlerine lütfen yanıma gelin dedi. Korku onları ondan uzaklaştırdı.
Doğru.
Fakat onlara bana yaklaşın, sizinle yeni bir ilişki başlatacağım dedi.
Doğru.
Bize anlatacağınız gibi yeni bir arkadaşlık ve yeni bir antlaşma.
Doğru. Doğru.
Sonra onlar ona yaklaşıyorlar ve o onlara Mısır'a sattığınız kardeşiniz Yusuf benim. Beni buraya sattığınız için üzülmeyin, kendinizi suçlamayın. Tanrı insanlığı korumak için beni önceden gönderdi. Çünkü iki yıldır ülkede kıtlık var. Beş yıl daha sürecek. Kimse çift süremeyecek. Ekin biçemeyecek. Tanrı yeryüzünde soyunuzu korumak ve harika biçimde canınızı kurtarmak için beni önünüzden gönderdi. Lütfen Yusuf'un kardeşlerini yaklaşmaları için cesaretlendirişi ve onlara gelecekle ilgili verdiği vaatler hakkında yorum yapın.
Aslında onları yanına çekti. Bu lütuf. Ama biz ayrıca gerçeği de görüyoruz.
Onlara bir şeyler öğretiyordu.
Kesinlikle. Mesih her zaman bu karışık kutsamalara sahiptir ama lütuf ve gerçek İsa Mesih'ten geldi. Yanıma gelin, ben Yusuf'um. Mısır'a sattığınız kardeşiniz Yusuf benim. Bence bu yüzden herkesten ondan çıkmasını istedi. Kardeşlerini yabancıların önünde utandırmak istemedi. Bu yüzden herkesi oradan dışarı çıkardılar ve sadece o ve erkek kardeşleriydi. Evet.
Evet.
Ve buradaki kehanet resmi de şaşırtıcı. Çünkü Rab azizlerinden hiçbirini herkesin önünde utandırmak istemez. Fakat Rabbin kendisiyle inanan arasında kendi özel, kişisel ve de bireysel ilişkileri vardır.
Tamam. Bir ara verip konuklarımızın sorularıyla devam edelim.
kırk beşinci bölümün başında Yusuf'un kendisini kardeşlerine tanıttığını görüyoruz. Onlar kendisini yönetici olarak gördükleri halde neden daha önceki bölümlerde Yusuf kendisini kardeşlerine tanıtmadı?
Buyurun Yusuf kardeş.
Ee, onlara ilk toplantılarında Yusuf olduğunu söylemiş olsaydı, diz çökeceklerdi ama kalpleri değişmeyecekti. Çünkü henüz tövbe etmeyeceklerdi.
Bu yüzden onlardan daha fazla acı çekiyordu. Acı çekmelerine rağmen bazıları hapisteydi. Hepsi üç gün hapishanedeydi. Büyük ikilem içindeydiler. Ama Yusuf onlardan daha fazla acı çekiyordu. Peki neden Yusuf'la konuşmuyorsun ve kendin için daha kolay hale getirmiyorsun? Ruhsal refahlarını arıyordu. Kardeşlerine ve babalarına zarar verdikleri korkunç suçtan tövbe ettiklerinden emin olmak istiyorum. Bundan emin olmak istiyorum ama eğer onlara Yusuf olduğumu söylesem, iradelerine karşı diz çökecekler. Elbette yapmak zorundaydılar çünkü rüya buydu. Ama bu durumda kalpleri nerede olurdu? Önce iyiliklerini arıyordu.
Önce tövbe etmek için onları iyileştirmek istedi.
Doğru, doğru.
Tamam. Yusuf kardeş, böylece Yusuf Mısır topraklarına gelmesinin amacını anladı.
Evet.
Kardeşleri ona yanlış yaptıkları için gelmediğini çok iyi biliyordu.
Doğru. Doğru.
Oraya satıldığı için gelmedi fakat Rab onu bir amaç için oraya gönderdi ve beşinci ayette beni buraya sattığınız için üzülmeyin, kendinizi suçlamayın. Tanrı insanlığı korumak için beni önden gönderdi dedi. Rab beni hayatı korumak için buraya gönderdi. Tanrı'nın herhangi bir sorun, ızdırap veya yoksunluğun arkasındaki amacını nasıl anlayabileceğimizi bilmek istiyorum.
Yusuf'un böyle sözler söylemesi, her şeyi Tanrı'ya ve bilgeliğine kadar takip edebilmesi gerçekten harika. Bize karşı olan şeyler ve tabii ki Yusuf'a karşı olan en büyük şey bile bir köle olarak satılmak, aldatılmak ve de hapse gönderilmekti. Ama Yusuf biliyordu ve umarım Tanrı'nın her şeyi onu sevenler için, iyilik için birlikte çalışmasını sağladığını erken anlayabiliriz.
Kesinlikle.
Peygamberlik boyutu burada da açıktır. Yahudiler onlara geldiğinde İsa'ya zarar verdi. Onu çağırmaya geldiler ama Elçi Petrus onlara bunu cehalet içinde yaptınız ama bu olmalıydı dedi. Kötülüğünüzden iyi çıkacak. Gelecekte bunu anlayacaklar. Her şeyi Tanrı'ya kadar izlemek ve Tanrı'nın incinmekten iyi bir şekilde yararlanacağını bilmek iyidir. Yani demek istediğim Gera'nın oğlu Şimeyi onu lanetlediğinde Davut'a ve Tanrı'nın sonradan söylemiş olduklarına bakın. Her şeyi Tanrı'ya kadar takip edebilmek bu ruhsal olgunluktur. Ve bu size her şeyde mutlak bir dinlenme sağlar.
Bu yüzden her şeyi Tanrı'ya kadar takip etti.
Doğru.
Bu arada Tanrı'ya neden diye sormuş olmalı.
Evet.
Çoğu zaman Tanrı'ya nedenini soruyoruz, onu suçluyoruz.
Doğru.
Ama onun nedenini anlamak için sormak istiyoruz.
Doğru.
Tüm bu koşullardan ne istiyorsun?
Kesinlikle.
Tanrı'nın her şeyin arkasında bir amacı olduğunu bilmek.
Yusuf kardeş, kardeşlerine kendini tanıtırken ve sonra geleceğe dair güvence verirken Yusuf'un sözlerinin geri kalanına geçerek büyük bir ikilem içerisindeydiler. Onlardan intikam alacağını düşündüler. Onlara beni sattınız fakat beni Tanrı gönderdi. Birçok kez beni sattınız dedikten sonra beni Tanrı gönderdi dedi.
Burada günahlarını görmeyecek ve onlara odaklanmayacak. Affedecek mi? Evet, sadece bunu değil, daha da güzel bir şey yaptı. Bu beni sattığınız için değildi. Örneğin beşinci ayette ne dediğine bakın. Beni buraya sattığınız için üzülmeyin, kendinizi suçlamayın. Beni sattınız fakat üzülmeyin. Neden? Çünkü Tanrı beni hayatı korumam için gönderdi. Ve yedinci ayette şöyle dedi, ve Tanrı beni sizin önünüzden gönderdi. O Tanrı'nın elini görüyor. Tekrar sekizinci ayette, yani beni buraya gönderen sizler değil, Tanrı'ydı diyor. Her şeyi Tanrı'nın elinden alan adam ne kadar da harika. ellinci bölümde babaları öldükten sonra Yusuf'un onlara söylediği şu güzel sözleri görüyoruz. Sizler kötü bir niyetle bana bunları yaptınız ama Tanrı bunu iyi bir amaca çevirdi. Tam bir olgunluk, mutlak farkındalık. İşledikleri günahları görmezden gelmeden, göz yummadan ya da kaçınmadan ve günah büyük olsa da Tanrı'nın eli açık ve nettir. Yusuf'un hayatındaki denge ne güzel bir denge.
Tamam. Gerçekten de dokuzuncu ayette onlara daha fazla kıtlık geleceğini söyledikten sonra ve onunla kalma davetiyesinden sonra diyor. Onlara güvence vermek için hemen babamın yanına gidin. Ona oğlum Yusuf şöyle diyor deyin. Tanrı beni Mısır ülkesine yönetici yaptı. Durma, yanıma gel. Goşen bölgesine yerleşirsin. Çocukların, torunların, davarların, sığırların ve sahip olduğun her şeyle birlikte yakınımda olursun. Orada sana bakarım. Çünkü kıtlık beş yıl daha sürecek. Yusuf'un koruması altında bir güvence ve teşvik daveti var. Babasına yoksulluğa düşmesin diye yaptığı bir davetiye. Bunun içinde ne görüyorsunuz peki Yusuf kardeş?
Evet, gerçekten de başlangıçta çok güzel bir ifade kullanıyor. Yedinci ayette, Tanrı yeryüzünde soyunuzu korumak ve harika biçimde canınızı kurtarmak için beni önünüzden gönderdi. Büyük kurtuluş ifadesi bana İbraniler ikideki böyle büyük bir kurtuluşu göz ardı edersek nasıl kaçabiliriz? Büyük özgürlük, büyük kurtuluş. Sanki, sanki Tanrı büyük bir kurtuluş var ama bizim gecikmememizi söyler gibi. Acele etmeyi tercih etmeliyiz. Bu yüzden acele et, Ve babama git ve ona söyle. Bana gel, hadi yoksulluğa gel dedi. Ve aslında büyük bir kurtuluş getiren Mesih'e dönmeyi erteleyen kişi sadece bu büyük kurtuluşu kaçırmakla kalmayacak.
Evet.
Aynı zamanda yoksulluğa da gelecektir. Sonsuz bir sefalet onu bekliyor. Neye ihtiyacı olacak? Hades'teki zengin adamı okuduğumuzda bir damla suya ihtiyacı vardı. Ve böyle büyük bir kurtuluşu ihmal ettiğinizde su damlasına ihtiyacınız olacak.
Bu nedenle dolu ve zengin olmak için bir davettir.
Evet.
Bulunduğunuz yerde kalırsanız fakir olacaksınız.
Fakir olacaksınız.
Ve şimdi bizi izleyen herkese bir davetiye teklif ettiniz. Acele et, ayağa kalk ve gel. Yoksulluğa düşmemek için gel.
Kaybedeceksin.
Mesih dışında yoksulluk var.
Doğru.
Burada onlara güven veriyor ve onu doğrudan duydular ve gördüler.
Doğru.
Söylemek istediğim bu kelimelerin kaynağı Yusuf ve onlar onu gördüler.
Doğru.
Böylece kelimeleri doğru bir şekilde iletecekler.
Evet. Doğru.
Çünkü onlar duydular ve gördüler. Mesih'in İncil'e kaydedilen sözlerinin değiştirilme ihtimali var mı?
Kesinlikle.
Ya da onları yazan insanların İsa'nın söylediklerini gerçekten yazmama ihtimalleri var mı? Bu kitapta yazılan kelimeler ne kadar güvenilir acaba?
Örneğin üst odadaki vaazında İsa, onlara kutsal ruh gelecek ve size söylediğim her şeyi hatırlatacak dedi. Sanki onlara kendi zihinlerinizden yazmayacaksınız. Ancak Tanrı'nın kutsal ruhu zihinlerinizi ve kalemlerinizi devralacak demek istiyormuş gibi. Tanrı'nın kutsal adamları kutsal ruhla hareket ediyorlardı.
Kutsal ruhla.
Doğru. Yani bu Tanrı'nın sözü. Ve elbette birinin Tanrı'yla bir ilişkisi ve dostluğu olduğunda sözlerinin güçlü ve etkili olacağını görebilirsiniz. on üçüncü ayette onlara şöyle dedi. Mısır'da ne denli güçlü olduğumu ve bütün gördüklerinizi babama anlatın. Sanırım aramızdaki tanrısal kişilerin Mesih'in tüm ihtişamı hakkında, tapınmayla babayla konuşmak ve tüm otoritenin Mesih'e nasıl verildiği hakkında konuşma sorumluluğu vardır. Baba bu dünyada küçük düşürülmüş oğlunu yüceltirken bizi duymayı sever.
Tamam. on üçüncü ayette tekrar durmak istiyorum. Mısır'da nedenli güçlü olduğumu ve bütün gördüklerinizi babama anlatın. Rabbin etrafında toplandıkça babaya Mesih'in tüm görkemini anlatıyoruz.
Doğru, doğru.
Mesih dışında kimse babayı tatmin eder mi?
Kesinlikle hayır. Bu yüzden Levililer'de yemeğim bana belirtilen zamanda sunmaya dikkat edin. Tanrı'nın yemeği nedir? Tanrı'yı besleyebilir miyim? Anlam elbette ruhsal. Sanki Tanrı Mesih'in yaşamı hakkında konuştuğunuzda tahıl sunusu ve Mesih'in ölümü hakkında konuştuğunuzda farklı sunular gibi benim yüreğime yemek neşe ve mutluluk olur der gibi. Tıpkı onlar gibi belirtilen zamanda sunmaya dikkat edin. Evet, ibadet toplantıları babanın kalbini tatmin eder.
Burada insanları yüceltmek için ilahiler yazmanın, Mesih'in adından başka kimseye ibadet etmenin ve övmenin sadece babayı tatmin etmemekle kalmayıp aynı zamanda yüreğini de üzdüğünü öğreniyoruz.
Kesinlikle doğru.
Çünkü baba şöyle diyor: sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum dedi.
Evet.
Gözleriyle gökyüzüne baktıklarında gördükleri İsa'dan başkası değildi.
Doğru.
Musa değil, İlyas değil, melek değil, ne bir aziz ne de başka biri.
Kesinlikle.
Şimdi bir ara verip soruları alacağız.
Ee, yirmi birinci ayette Yusuf onlara araba ve yol için azık verdi diyor. Yusuf'un kardeşlerine verdiği azıklarda ne görüyoruz?
Buyurun Yusuf kardeş.
Eğer otuz üçüncü bölüme gidersek yanlarında bir şeyler getirdiklerini göreceğiz. Ama eve döndüklerinde getirdiklerinin iki katından daha fazlasına sahiplerdi. Ne getirdiler? Altı şey aldıklarını söylüyor.
Ne getirdiler?
Ve altı sayısı eksiklik sayısıdır. Biraz al ve para da al ve burada üç yüz parça gümüşle geri döndüklerini ve kardeşleri Benyamin'i aldıklarını görüyoruz. Önemli olan budur. Yüce Tanrı size adamın önünde merhamet etsin ki Simeon ve Benyamin'i serbest bıraksın. Yüce Tanrı'nın hayal bile edemeyeceğiniz bir mucizeyi nasıl yapacağını göreceksiniz. Sadece Simeon ya da Benyamin geri gelmiyor. Aynı zamanda oğlunuz Yusuf'un hayatta olduğunu öğreneceksiniz. Şimdi sunulara gidelim. Önce onlara vagonlar verdi. Onları taşımak için. İkinci şey yolda yemeleri için azık verdi. Ayrıca onlara toprakların efendisi Yusuf'un kardeşlerine yakışacak şekilde giyinmeleri için kıyafetler verdi. Daha önce eşeklerin sırtında birkaç adamdılar ama eve Yakup'un ailesini taşıyan altmış altı vagonla döndüler. Yani bir ya da iki değil, çok sayıda vagon olmalı.
Ve o zamanlar en son icattı.
Gerçekten de onlara bu dört şeyi verdi. Ama onlara verdiği son şey, kavga etmeyin buyruğu oldu.
Kavga etmeyin.
Yolda kavga etmeyin. Bence bu çok önemli. Onlara taşıması için vagonlar vermesi, yolculuk için azık vermesi, yeni güzel kıyafetler ve zenginleşmeleri için gümüş vermesi iyidir. Ama Yolda kavga etme komutunu unutmayın. Orada sizi bekleyen insanlar var ve açlıktan ölüyorlar. Acele edin, yaşlı babanıza oğlu Yusuf'un hayatta olduğunu ve tüm Mısır topraklarında vali olduğunu söyleyin.
Tamam, lütfen bize vagonlar hakkında kehanet ve pratik bir yorum yapın. Rab ulusu toplayacak. Bunu kesinlikle gelecekte yapacak. Yeryüzünün her köşesinden onları getirmek için gözleri üzerlerinde olacak ve hiçbiri kaybolmayacak. Bu nasıl olacak? Vagonlar burada neyi gösteriyor? Vagonların neyi gösterdiğini anlatın.
Gördüğümüz gibi Kenan ülkesinden Mısır'a indi ve orada peygamberlik bir tablo görmekteyiz. Yeşaya'nın altmışıncı bölümü ve sekizinci ayetine gidersek eğer şöyle diyor.
Evet.
Nedir bunlar bulut gibi yuvalarına yaklaşan güvercinler gibi süzülüp gelenler? Bir bulut gibi uçun. Bazıları havaya dünyanın her tarafına dağılmış olan inananları taşıyacak bir köprü olarak kabul etti. Gelecekte toplanacaklar. Aslında oraya gitmeleri bir mucizeydi. Ee, geri dönmeleri de bir mucize olacak ve bunun peygamberlik resmi Rabbin kardeşlerinin en azını toplayacağı ve mutlu bir saltanatla tüm dünyayı yöneteceği Mesih'in bin yıllık krallığı.
Tamam. Pratik ve ruhsal uygulamaya gelince, bize yol için verilen yiyecekler ve azıklar hakkında konuştunuz. Bana vagonlardan bahsedin. Yürüyemeyen, ayakları yürümekten bıkmış bitkinlere nasıl yardımcı olur?
Evet.
Rab bizimle ne yapar?
Yani oraya gittiğimizde Yusuf'un kardeşlerine size ve küçüklere sağlayacağım dediği gibi Rabbin bizi tuttuğunu keşfedeceğiz. Tanrı bizi tutuyor ve bizimle ilgileniyor. Rab bizi omuzlarında tutuyor. Ona minnettarız. Çünkü iyi çoban koyunları bulup eve götürdüğü zaman omuzlarına koydu. Evet.
Evet, yirmi beşinci ayette onlar haberleri Yakup'a getirdiler. Ve İncil şöyle diyor: Yusuf'un kardeşleri Mısır'dan ayrılıp Kenan ülkesine babaları Yakup'un yanına döndüler. Ona Yusuf yaşıyor dediler. Üstelik Mısır'ın yöneticisi olmuş. Babaları donup kaldı, onlara inanmadı. Yakup'un onlar Yusuf'un yaşadığını söylediklerinde nasıl bir durum aldığını bilmek istiyorum ve Mesih'in hayatta olduğunu ve göklerin üzerinde olduğunu söylediğimizde bir ders, bir yorum ve cesaret almak istiyorum.
Yusuf'un kardeşleri geciktiğinde elbet çadırın dışında oynayan çocuklar olduğunu ve belki de bir ağacın gölgesinde oturan bazı yetişkinlerin olduğunu ve sonra vagonların ortaya çıktığını, Firavun'un vagonları şehirlerine geliyor.
Göründüğünü.
Muhtemelen daha önce hiç böyle bir şey olmadı. Böyle bir görüntüyü görmek için çocuklar bakıyordu, yetişkinler bakıyordu. Sonra bu gelenlerin aslında Yakup'un oğulları olduğunu fark ettiler. Onların haykırarak Yusuf yaşıyor dediklerine inanıyorum. Tabii ki çocuklar büyük babaya koştu. Büyük baba, büyük baba. Yusuf'un hayatta olduğunu, Yusuf'un hayatta olduğunu söylüyorlar. Adam kalktı ve dışarı çıktı. Muhteşem bir manzara gördü. Oğulları ona sadece Simeon ve Benyamin ile geri gelmekle kalmadık. Aynı zamanda Yusuf hala yaşıyor. Kutsal kitap bize inanmadığını söyler. Kalbi hareketsiz durur. Bana Mesih'in kendisi öğrencilerine göründüğünde Luka yirmi dörtte olanları hatırlatıyor. Onlar hala neşeye inanmadılar. Yusuf nasıl yaşıyor? Gerçek olamayacak kadar iyi. Hala neşeye inanmadılar. Onlara inanmadı. Ama sonra vagonları gördü. Eğer tüm Mısır topraklarında vali değilse ve canlı değilse bu vagonlar nereden geldi?
Tamam.
Yakup'un gördüğü şeyleri duyduklarına güvence altına alan şeyler vardı. Sadece konuşsaydı, kanıtsız olsaydı inanmazdı. Sonra gördü. Bizimle aynı şey, kelimeler söylediğimizde insanların görebileceği şeylerle doğru olduğunu kanıtlamamız gerekiyor. Mesih yaşıyor. Dört müjde kitabı bu ifadeyle sonuçlandı. Yusuf yaşıyorla değil. Rab İsa Mesih yaşıyorla. Tüm İncil'ler Mesih'in doğumundan bahsetmedi. Sadece ikisi konuştu. Ancak, ancak dört müjdenin tümü Mesih'in dirilişi hakkında ayrıntılı olarak konuştu.
Doğru.
Mesih yaşıyor.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bu bölümün sonuna geldik. İzleyiciyle birlikte inceleyelim. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Yusuf, kardeşlerinin onu sattığını bilse bile onu Mısır topraklarına gönderenin Tanrı olduğunu anladı. Bu bize her şey iyilik için birlikte çalışır ayetini hatırlatıyor.
Ee, yolculuk için azık verdikten sonra Yusuf'un kardeşlerine buyruk vermesini sevdim. En büyük şey kavga etmeyin dedi. Kavga etmeyin. Rab bizi birbirimize kızgın olmaktan korusun.
Her şeyi Tanrı'ya, hatta zor şeylere, yani ruhsal olgunluğa kadar izlemek harikadır ve Tanrı'nın bizim için amacının her zaman iyi olduğuna yürekten inan ve güven.
Teşekkürler. Tanrı hepinizi kutsasın. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Tanrı sizi kutsasın.
Sevgili izleyiciler, görkemli yere yolculuğumuzda sizleri teşvik etmek için bir ayet bırakayım. Kutsal kitap şöyle diyor. Gözünüz arkada kalmasın. Çünkü Mısır'da en iyi ne varsa sizin olacak. Yusuf sevgili kardeşlerine Bana geleceksin, topraklarında bazı şeyler bırakacaksın. Geride bıraktıkların için üzülme diyor. Gözünüz arkada kalmasın. Çünkü Mısır'da en iyi ne varsa sizin olacak. Belki evinizi terk etmek ve göç etmek zorundaydınız. Belki de evinizi, barkınızı, tarlanızı, işinizi ve dükkanınızı terk etmek zorundaydınız. Her şey sizden alındı. Gözünüz arkada kalmasın. Çünkü Mısır'da en iyi ne varsa sizin olacak diyor. Cennette sahip olduğumuz şey çok daha büyük. Cennetteki mirasımız bozulmaz ve saflığını kaybetmez ve kaybolmaz. Onunla olan burada onun adı için kaybetmiş olabileceğiniz her şeyden çok daha iyidir. Bir evi mi kaybettin, para mı kaybettin, bir iş mi kaybettin, Mesih'in adı uğruna aileni mi kaybettin? Eşyalarınız hakkında endişelenmeyin. Çünkü babamızın evinin en iyisi Mesih de bizimdir. Tekrar yeni bölümde buluşana kadar Rab hepinizle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.